Tombix Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert.
Ben de Anıl.
Evet, bugün Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah bitir.
Madene insek mi inmesek mi ki? Sen in ya, ben şurada chest'i alacağım. Sen in, sen hiç kimseye bakmadan in. Ben bir tane taş çıkarırsam, taş kılıç çıkarırsam şuradan.
Abi gidemiyorum.
Aha çıkardım, vallahi çıkardım. Yemin ediyorum çıkardım. Tahta kılıç var.
Şu an tek bir adam gidiyor. O da inşallah madene gelmiyor. Abi kılıç vurmazsa iyi.
Oğlum bir adam arkandan geliyor da. Kılıç var mı yok mu bilmiyorum.
Abi adam beni geçti.
Sen koşamıyor mu la? Adam speed mi açmış? Oğlum, ben yakaladım la seni, oradan gelip daha chest'i aldım. Dur ben keserim, sen koş. Adam vurulmuyor lan. Oha adam hack beyler.
<laughs>
Sen git. Adamı keseceğim. Dur. Aha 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 yaktım götü. Tamam.
Aman bu sefer ölmeyeceğim.
<laughs> Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Sen git çabuk çabuk git.
Sen gene bunu al, ben alttakini alıyorum.
Adam aldı mı ki hepsini?
Bilmiyorum ki. Yok o.
Sen al hepsini al. Dur sen al git aşağı. Sen double da al. Ben şuna bakayım, adam hepsini almamış olabilir. O aceleyle. Almamış bak hepsini.
Şu çifti sen mi alacaksın? Buradaki.
Sen double al, double al.
Tamam. Evet arkadaşlar, like atmayı da unutmayın.
Aynen. En önemlisi de o. Yemek var mı sende?
Abi
Ben fakirim şu anda.
var gel benim. Şu double alıp geliyorum.
İki tane yapı var ama. Sen şunları al. Sen double'a mı gitti?
Aha. Aha, güzel şeyler çıktı.
Bak ne kadar içim temiz ha. Kılıç çıkaracağım dedim, kılıç çıkardım. Oha, şey çıktı lan. Mert gel gel, set çıkardım şu anda.
Geleyim mi oraya?
Ama yine yemek yok.
Vereyim gel.
Taş kılıç var mı sende?
Ok var. Ama yay yok. Gel gel, arkandayım.
Ben de dur dur bir dakika, şunları aldın mı sen, almadın değil mi?
Yok almadım.
Az daha lava değiyordum ha. Kılıç var mı sende?
Hiçbir şey yok oğlum bende.
Bende istemediğin kadar kılıç var. Gel. Şş. Nereye git?
Sen neredesin? Ha, buldum seni, gel. Atıyorum.
Ha, adam var, adam var arkada, adam var, adam var. Mert kaç.
İki tane lan.
Mert kaç.
Dur ben de vurayım adamları.
Kılıç atayım mı sana?
At hemen.
Adam golden apple yedi ama keserim ben onu. Sen kaç, sen kaç, ben keserim onları, sen kaç.
Ben seni takip ediyorum.
Kaç oğlum kaç, adam kılıcı mılıcı varsa keser. Keseceğim adamı zaten. Aa öldü.
Arkadan geliyor adam. Ha bak şurada adam tepede.
Al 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 şunu al. Al.
At. Abi nereye attın?
O, attım bir yere.
Ha buradaymış lan. Kaymış.
Aa kestim onu da.
Yemek vereyim mi? Ha buldum zaten.
Al. Bunu attım. Bunu da attım.
Oğlum gereksizleri bana niye atıyorsun?
Oğlum yemek at yemek. Ne var ne yok at. Çabuk çabuk.
Ah.
La hiçbir şey gelmedi. Sana 2 tane kurabiye attım.
Gel.
Yemek at bana yemek. Hiçbir şeyim yok.
Elma attım ya oğlum.
Tamam at işte bazı başka şeyler de at.
Neredesin gel. Al. 2 tane tavuk attım sana. Arkanda.
Tamam. Al şunları iş. Şunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu da al. Şunu da al. Artık hangisi işine yarıyorsun. La oğlum demir şey vardı, onu niye yakıyor? Allah'ım yarabbim ya.
Aldım. Aldım aldım. Onları aldım ben.
Ha, tamam.
Bakayım başka. Şunu giy. Şunu giy.
Buradakini aldık değil mi biz? Aldık.
Aldım.
Gel. Yine bayağı coin kastım.
Bende 70 tane var şu an.
245.
Oğlum ben o sponsor olmasaydım daha çok olurdu yani.
<laughs> Geliyorsun değil mi?
Aha.
Ben set oldum mu lan? Yok olmamış.
Bende sadece chest plate lazım. O da bende deri var da. Yani
Ben chest... Tamam tamam.
en fazla yarım falan doldu.
Apple ister misin?
Fark etmez. Üçlü team çıkmazsa gene <laughs> geçenki gibi
<laughs> Aynen geçenki bölümde 3 tane team çıktı. Bizi bir araya aldılar. Çat çut çat çut. Kestiler.
geçirdiler yani.
Bak Gapple'ı hiçbir zaman yeme. Ben <laughs> yeme diyene kadar.
Yemek biterse ne yapacağız?
Ben de oğlum yemek sende kaç tane var?
Şu an 2 tavuk 2 kurabiye var.
Oğlum her şey varmış sende işte. Ama ben demir kaskla çıkardım. Bir tane.
Aa, şuradaki chest'i almadım.
Sen gel takip et beni. Gel sana.
Aa, taş kılıç buldum. 2 tane.
Neredesin?
2 tane taş kılıç buldum.
O at bir tanesini.
Gel.
At.
Attım gel.
Al şunu al sen de tak giy. Şunu bir, şunu da giy. Al bunu da. Bunu da al.
Oğlum her şeyi bana atma lan.
Tamam. Şunu aldın mı sen?
Ben neyi?
Bunu al.
Ha yok almadım.
Yok almamış. Demir kılıç. Ay demir kılıç çıktı diyorum, taş kılıç. Oğlum Gapple mı yedi?
Yok tavuk yedim.
Allah Gapple yeseydin.
Sen ona git, ben şu köşedekini alacağım. Almadılar.
Oğlum ben bunu oraya aldım ya.
Oraya değil lan.
Allah şunu. Ha sende varmış tamam. Şurada bir yerde vardı. Nerede vardı?
İyi zırh buldum. Adam var şurada. Sen oğlum sen misin oğlum? Ha, sen misin?
Gel gel gemiye gidelim gel. Şş. Gel.
Tamamdır.
Dur şunu şuraya al. Sende yemek yok mu?
İdare eder yani. Dur bekle.
Bende 3 tane çürük et var da onlar hiç doyurmuyor.
Ben onları atıyorum lan.
Gel hızlı gel.
Yani şu an bir tek tavuk kaldı. Bir de elma var işte, o da altın elma.
Gel buluruz, gel buluruz. Adam kesip buluruz, sıkıntı yok.
Yavaşla lan.
Çabuk ya, hızlı ol.
Abi çabuk acıkıyorsun bu serverda da, o kötü ya. Geldi.
Gel. Burada kimse var mı? Yok. Gemiye gidelim gel. Gemidekileri almıyorlar genelde.
Onlar gidene kadar oraya biz gidiyoruz zaten. Şurada chest mi var yok? Almışlar zaten.
Seri ol, seri koş koş koş.
Şimdi acıkacağım ha.
Ben de acıkıyorum yavaş yavaş.
Koşamayacağım.
Geliyor musun?
Benim 4 geliyorum geliyorum, sen yardım.
Benim iki tane açlık gitti şu anda. Adam mı var lan şurada? Aha adam mı var? Gel gel, adam var gel. Neredesin?
Geliyorum geliyorum.
Gel, adam şuraya girdi. Adam şurada, koş. Atladım ben. Aha.
Aa burada dur, alttan vuracağım.
Kestim.
<laughs> 8 tane ay.
Adam var arkada, arkada adam var. Arkada adam var. Gapple ye, Gapple. Gapple ye, Gapple. Uzaklaştırıyorum onu, Gapple ye. Uzaklaş, kaç tane oğlum?
Abi adama vuramıyor. Adama vuramıyorsun ki.
La kaç kaç kaç. La kaç. Gapple ye, Gapple.
Tamamdır abi. Yedim.
Gapple ye. Dur.
Yedim.
Ben de yiyorum, dur.
Abi adama vuramadım.
Koş koş.
Ok falan olsaydı atardım.
Bende ok var. Boost yap, boost, boost yap. Adam bindi la şeye.
Tamam yürü.
Lan dur.
Vurayım mı?
Vurma vurma dur. Battım zaten yere. Dur dur kaç. Oklayacağım, kaç. Kaç kaç. Bir. Kaç kaç.
Abi sana vuruyordum yanlışlıkla ha.
Kaç kaç. Yakacak.
Yakacak.
Kestim kestim. Kestim kestim. Koş yardım et. Ha kestim tamam.
Oo hayvan gibi item çıktı ha. Gel gel. Adam tahta kesmiş lan.
Gel gel.
Adam tahta kesmiş. Gel gel. Item var oğlum burada güzel.
Sen gel buraya. Gel çabuk gel. Gapple mı var orada?
Yok. Ama bayağı yemek var yani.
Alamadık la şunları. Yak şunu. Kaç kaç.
Nereye gidelim?
Gel sen takip et.
Ben kılıç yapmaya gidiyorum.
Ya gel sen takip et beni.
Şey lan, iron kılıç yapmaya.
Ben diamond yapacağım. <laughs> Ben de iron kılıç var iki tane. Atayım bir tane sana. Boost yap boost.
Fark et. Ha. Dur.
Yapsan da buz.
Yakınlaşayım dur.
Adam var adam.
Tamam.
Adam var.
Çek kılıçları. Oklayacak.
Oklayacak. Golden Apple diyorum ben.
Ye ye.
1 2
Kaç kaç gel. Gel geri gel gel.
3 4.
Adam
Koş koş, adamın canı kalmadı, koş.
ok atacak.
5 olmadı.
Vuramadı. Abi saldırak işte.
Koş koş, saldırıyoruz, koş.
Allahu Akbar. Ne koydum be adama.
Bana vurma. Bana var mı? Bana vurma. Bana vurma. Vur vur. Kes adam, bende can kalmadı, kes.
Aa, aldım. Aa, adamda altın elma vardı.
Abi sana vurdum. Sana vurdum yanlışlıkla.
Oh.
Altın elmayı yemek lazım. Etrafa bak. Etrafa bak, etrafa.
Aa, iki tane diamond var bende, iki tane.
Etrafa bak, etrafa bak.
Tam kapıları kapatak. Kılıç yapıyorum diamond. Stick var mı burada? Bir sürü.
Oğlum bende Kılıçlar Cumhuriyeti var la. Dur şunları yakayım bir dakika. Çık.
Dur ben daha item atacağım.
Oğlum. Dur.
Dur lan yemek.
Etrafa bak, etrafa.
Tamam.
4 kişi kaldı lan. 15 saniye sonra başlıyor.
Yemek atayım mı?
Yok yok, var bende.
İyi. Bende bayağı <laughs> yemek var lan. Aa, başladı.
Neredesin sen?
Adam geliyor bana doğru.
Dur dur. Bir dakika, dikkat et. Onu kesin. Onlar kapışsınlar, dur.
Bir izleyek lan. Vurayım mı? Aa.
Vur vur. Katniss KS yaktım, dur.
Bayağı vurdum adam.
Dur. Dur dur bekle. Oh. Sonunda bir tane çıktı.
<laughs>
Gapple var mı sende?
Yok.
Tamam hadi başlıyor muyuz?
Dur bir dakika. Abi burada yay yok mu? Ha varmış. İyi. Abi şurada.
Hadi hadi ben yiyorum Gapple'ı.
Dur bir dakika. Apple yok ki bende o.
Bende var. Hadi hadi başlayacak şey bitiyor hadi.
Tamam hadi başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz. Başla.
Abi atamadım. Abi hayır.
Hayır ölemem. Ölemem. Aa, kestim.
Adam kazandı ya.
Yeah. <laughs> 8 kalp var la daha. Bu da böyle bir videoydu işte.
<laughs> Böyle bir video.
<laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
İlk videomuz kutlama.
Aynen. <laughs> Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim.
Hadi görüşmek üzere.